Burada marketlerden de yararlanabilip ihtiyaçlarınızın tamamını karşılayabiliyorsunuz. Zaten dünya üzerinde Amerika'da yaşayan arkadaşımın da söylediği gibi e, orada bile ücretler üç dört dolara bir kahve alabiliyorsunuz. Sadece Türkiye'de bu durum ne yazık ki çok pahalı. Hatta dışarıdan gelen yabancıların bile e, en çok şaşırdığı durumlardan biri buymuş. Şimdi burada bir kahve almak istediğinizde Seul'da neyse aynısını gidip buradaki yerden alabiliyorsunuz. Böyle. İnanmayanlar için örneklendireyim. Ücretler aynı. Bu benim yaşadığım yerde de aynı fiyat, Seul'da da aynı fiyat, havalimanında da aynı fiyat. Her şeyi bu şekilde aynı fiyata alabiliyorsunuz. Benim yaşadığım şehirde de aynı, Seul'da da aynı, havalimanında da aynı. Sırf görün diye örnek, örneklendirmek adına mesela havalimanına girmiştik, hatırlıyorsunuz bisküvinin fiyatını. Şimdi bu geceliği yedi yüz bin won olan bu otelde girdiğim June'un aynı fiyatı gördüğünüz gibi burada. Burada da iki bin dört yüz bin won. <laughs> iki bin dört yüz won'a yine aynı bisküviyi bu kadar pahalı bir otel bile olsa buradan alabiliyorsunuz. İşte bunu hiçbir zaman değiştirmiyorlar. En sevdiğim yönleri bu.